Derviş sövene dilsiz gerek, dövene elsiz gerek. Olamıyoruz biz, olamıyoruz. Derviş Yunus hak lisanından terbiye ediyor yabanı insanları. Yabanı dediğim vakitte nefsimiz yabanıdır. Hem ısırır hem teper. Isıran ve tepen insan olmaz, hayvan olur. Sövdü yani birisi ısırdı mı seni, karşılık verdin mi sen de oldun hayvan. Tepen hayvanı dönüp sen tepersen senin insanlığın nerede kalır? Büyük bir kelam söyledi. Allah sırrını takdis etsin, himmeti hazır olsun. Derviş Yunus ama avam-ı nas'ı terbiye etti. Avam-ı nas çok şeyhlere yaklaşamaz. Şeyhlerin talimatına avam-ı nas giremez. Onun için avam-ı nas'ın olduğu merkezde kaldı, yukarı çıkmadı. Halbuki Mevlana Celaleddin Rumi, Allah sırrını takdis etsin, ben hangi mertebeye ulaştıysam illa Türkmen Yunus'u orada gördüm diyor. O kadar kuvveti var. Öyle olduğu halde Derviş Yunus der, Miskin Yunus der, Biçare Yunus der. Başka bir şey demedi, en aşağıda durmaya razı oldu. Ne için? Milleti kurtarmak için.